Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eda. Bugün sizlerle birlikte Yiğit ve Ceydoş'umla birlikte ne yapıyoruz?
Verir misin bana? Zehirli gong oyunu.
Zehirli gong oynuyoruz arkadaşlar. Yere koyduk böyle. Seçeceğiz. Seçtiğimizi yersek eğleneceğiz. Bu Yiğit'im. O zaman
Lan herkes biliyor bunun tarihi geçti.
kapatın gözünüzü büyükten küçüğe.
Bu kapatmaz şimdi.
Yiğit kapat gözünü.
Ben kapatacağım.
Tamam kapatıyorum kapatıyorum valla.
Yiğit şuraya yum.
Valla tamam.
Şuraya yum. Heh, anne bak.
Bakıyorum.
Bakmasın. Sen de kapat.
Beni hiç ellemeyin.
Tamam. Kapat. Tamam.
Bakmayın.
Tamam.
Bu kaç?
8 mi?
Yiğit.
Ela abla bu kaç? 5.
Tamam.
Yaladı.
Seçtim.
Yaladı. Duydum. Yaladı kanka yaladı.
Allah kolaylık versin.
Hadi. Yalamadın.
Şimdi seçiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Güvende miyim?
Güvendesin.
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 Eda birinci yiyor.
Peki. Güvende miyim?
Güvendesin.
Güvendesin. Dur.
Seç. Öyle yapma, seç.
Bu.
Ye. Zehirli.
Ya kim seçti bunu?
Ceyda ablan seçmiş.
Ben.
Tamam ama ya.
Kim ya?
Yapacak bir şey yok anneciğim, oyun oynuyorsun.
Yeniden seç. Yeniden seç.
Kaybettim mi?
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Yeniden seç.
Ben. Tamam.
Ben dip dip bakıyorum.
Tamam. Şimdi bu benim kenarda dursun.
Ye. Zehirli.
Ananın kamunun nakliamı. Tamam, tekrar yapalım.
Bu kimin?
Çünkü oyun sürmez.
Benim.
Bu benim seçtiğim.
Tekrar yapalım. Oyun sürmez. Düzgün seç.
Bir daha mı oynuyoruz? Ben de katılıyorum mu?
Tamam.
Tamam.
Ben de katılıyorum mu?
Bunu.
Ye. Ben.
Tamam.
Hı. Ben mi seçiyorum?
Ye. Güvendesin.
Ye. Güvenle.
Şunları Yiğit'e ayıralım. Bunlar kalsın. Ya bir tane alalım.
Aynen.
Benim seçtiğim.